Mehmet Akif Ersoy beni duyar mı?
Tam sınır noktasındayız.
Peki.
Sucu Karakolu'ndayız. Bugün sabah saatlerinde Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı ile birlikte denetlemelerde bulundu sınır hattında. Şimdi pek çok soru var. Sığınmacılar meselesi üzerinden sınır güvenliğini de konuşuyoruz. Sınırlarımız delik deşik oldu mu sorusuna biraz yanıt arıyoruz. Biz bugün sabah saatlerinde dolaşma fırsatı bulduk. Alınan güvenlik önlemlerine baktık. Onu da aslında bülten girişinde izleyicilerimize bir kez daha paylaştık. Millî Savunma Bakanı Hulusi Akar şu anda yanımda konuğum. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Sağ olun. Sağ olun. Ben size teşekkür ediyorum. Daha bundan birkaç gün önce beraber Mavi Vatan Tatbikatı'nda sizlerle beraber olduk. Şimdi burada e, sabah saatlerinden beri Hudut'taki çalışmalarımızı birlikte izleme fırsatı buluyoruz. Ben de geldiğiniz için teşekkür ediyorum buraya. Buradaki çalışmalarımız, Mehmetçiğin gayretlerini görmek ve göstermek bakımından bu hareketin, bu faaliyetin önemli olduğunu değerlendiriyorum ben. Bundan sonra teşekkür ediyorum ben. Bu hudutlarımızla alakalı bildiğiniz gibi sabahtan beri de yapılan açıklamalar ve çalışmalar sırasında görüldüğü gibi burada gerçekten bu kaçak e, geçişler ve düzensiz göç konusunda burada çok ciddi bir e, mücadele verilmekte, çalışma yapılmakta, gayret gösterilmekte. Ve tabii bunu yaparken de biz binlerce yıllık tarihimizden gelen, süzülüp gelen milli, manevi ve mesleki değerlerimiz çerçevesinde olayın insanı boyunu hiçbir zaman ihmal etmeden bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu çalışmaların, bu emeğin devamına rağmen bazen maalesef bir takım böyle fake haberlerle, bir takım böyle dezinformasyon çalışmaları olduğunda üzülerek müşahede ediyoruz. Çok değişik mekanlarda, çok değişik zamanlarda çekilmiş bazı fotoğraf ve filmlerle ciddi bir algı operasyonu yapılıyor. Buradaki Mehmetçiğin emeğine karşı gerçekten hiç uygun olmayan bir davranış biçimi bu. Bu kişi ve grupların da e, bu hareketlerinin yanlış olduğunu her seferinde ispatlamak durumunda kalıyoruz. Ve bunu da ispatlamak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Daha önce bildiğiniz gibi bundan bir müddet önce yine basın mensubu arkadaşlarla beraber İran sınırına beraberdik. Oradaki çalışmalarımızı gördük, gösterdik. Onları arkadaşlarımıza paylaştık. Gerçekten bu konuda e, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak, Mehmetçiğin yaptığı faaliyetler olarak her şeyi her zaman her yerde övünerek, güvenle buradaki faaliyetlerimizi gösterebiliyoruz. Gayet şeffaf bir şekilde. Sizin de sabahtan beri müşahede ettiğiniz şekliyle. Çünkü biz burada e, Cumhuriyet tarihimizde hiç olmadığı kadar e, hudutlarımızın kontrol altında olduğunu e, söylüyoruz. Bu
Efendim çok özür dilerim, böldüm. İnsanlar şunu soruyorlar. Bir, görüntüler, yani o görüntüler sosyal medyadaki görüntüler Türkiye'den değil mi?
değil.
Ee, ikincisi bu kadar çok göçmen nasıl var?
Değil. Şimdi burada tabii bizim daha önceki başlangıçta biliyorsunuz e, özellikle bu Fırat Kalkanı Harekatı'na kadar insani noktaya nazarına yaklaşmak suretiyle bir milyondan fazla insan e, Suriye'de biliyorsunuz rejim tarafından katledildi, öldürüldü. Ve bunlara karşı e, Bu çerçevede bizim duyarsız kalmamız mümkün değildi. Dolayısıyla o tarihlerde bu insanların kendilerine güvenli bir yer aramak zorunda, kendi hayatlarını kurtarmak zorundaydı. Hem rejimin hem de oradaki teröristlerin zulmünden kurtulmak için insanların efendim bir sığınacak yerleri vardı. E zaten uluslararası hukuk çerçevesinde bu konuda e, yapılmamız gereken bizim sorumluluklarımız var. Hem insan hem vicdan hem de hukuki. Bunları yerine getirdik ve bu manada bu belli zamana kadar bu böyle oldu. Ama şu andaki yaptığımız çalışmalarla buradaki faaliyetlerin son derece kontrol altında olduğunu, bundan herkes emin olabilir. Burada birliklerimizin takviye edildiğini, birlikte personel sayısının artırıldığını, buradaki bizim araç, gereç, evin en ileri teknolojinin kullanıldığını, bizzat sizler de gördünüz biraz önce. Altyapı, elektrifikasyon yani elektrikle aydınlatma sistemi ve yol sistemlerinin yapıldığını ve bu çerçevede de çalışmalarımızın yoğun bir şekilde devam etmekte olduğunu e, söyleyebiliriz. Ve bununla alakalı çalışmalarımız e, yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu çalışmalarla alakalı e, bizim e, söyleyebileceğimiz tek şey gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımızın e, şahsında e, asil milletimize ve devletimize biz şükran borçluyuz. Çünkü burada gerçekten ne ihtiyacımız varsa bunlar en etkin şekilde en üst teknolojiyle karşılanmakta ve biz de bunu burada elimizden geldiğince büyük bir gayretle kullanmaktayız. En etkin şekilde Mehmetçik bunu kullanıyor. Bizim burada hem Mehmetçiğin hem de tüm buradaki özellikle bu kara kuvvetleri personelinin, hudutçuların yaptığı çalışmalardan dolayı bizim onların emeklerine saygı göstermekten başka yapacağım bir şey yok. Buradaki yapılan e, faaliyetlerden dolayı ben burada bir kez daha sizin vasıtanızla burada görev yapan Mehmetçiğe ve Türk Silahlı Kuvvetleri personeline e, teşekkürlerimi sunuyorum başarılı çalışmalardan dolayı.
Ne kadar zamandır sınır güvenliği bu kadar yüksek seviyede sağlanıyor?
Bunu şimdi böyle herhangi bir şekilde tarih olarak kesmek mümkün değil. Bu iki bin on birde e, Suriye'deki bilinen bu çatışmalar, bu huzursuzluk, kriz çıktığından itibaren bunlar kademe kademe, aşama aşama ihtiyaca göre sorunların giderilmesi maksadıyla her aşamada gerek tedbir almak suretiyle bir süreç içinde bu noktaya geldik ve şu anda geldiğimiz nokta gerçekten dünya standartlarında bir standartta, standarttayız. E, sınır güvenliği bakımından. Bu manada da zaten bunun da en önemli göstergelerinden biri dost ve kardeş ülkelerden sürekli hem Cumhurbaşkanımız nezdinde hem bize müracaat etmek suretiyle, efendim buraya heyetler göndermek suretiyle buradaki çalışmaları, buradaki alınan tedbirleri alıyorlar ve kendi ülkelerinin uygulamaları için bizimle beraber işbirliği halinde çalışmalarını kendi ülkelerinde uygulamaya koyuyorlar.
Sayın Cumhurbaşkanı da bu arada aradı az önce.
Evet, biraz önce lütfettiler sağ olsunlar. Sizin haberlerinizden duymuş olacaklar bizim buraya geldiğimizi. O çerçevede bizi aramak suretiyle her zaman olduğu gibi bize maddi ve manevi desteklerini gösterdiklerinden dolayı ben bir kez daha huzurlarınızı bu vesileyle şükranlarımı sunuyorum Sayın Cumhurbaşkanımıza.
Peki dünya standartlarının üzerinde miyiz sınır güvenliği konusunda ya da Mukayese ederseniz.
Yani dünya standartlarına, dünya standartlarında gerçekten çok ileri bir düzeyde burada bir hudutla ilgili aldığımız tedbirler var.
Pençe Kilit'le devam edelim müsaadeniz olursa. Ee, bir o operasyonun niye kilit olduğu, kalıcı mı? Türk Silahlı Kuvvetleri ne kadar daha devam edecek, ne durumdayız efendim?
Evet. Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri olarak bizler e, gerçekten Cumhuriyet tarihimizin en yoğun günlerini yaşıyoruz. En yoğun dönemini yaşıyoruz. Hem e, tatbikatlarla, bizzat sizin de gördüğünüz bu Mavi Kalkan, Mavi Vatan tatbikatına benzer tatbikatlarla, kara, deniz ve hava kuvvetlerimizin yaptığı tatbikatlarla, diğer taraftan da e, operasyonlarla, bir tarafta terörle mücadele yurt içinde, sınır ötesinde devam ederken, diğer tarafta da dost ve kardeş ülkelerde, başta Azerbaycan ve Libya olmak üzere Bosna'da, Kosova'da ve Somali'de ve diğer e, coğrafyalarda da biz elimizden geldiğince dünya ve bölge barışına katkı sağlamak için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Bu dolayısıyla bu manada biz gerçekten yoğun bir durumdayız. Terörle mücadeleye geldiğimizde, terörle mücadele konusunda bildiğiniz gibi kırk yıldan beri bu milletimizin başına musallat olan bu beladan ülkemizi ve milletimizi kurtarmakta kararlı olduğumuzu, bu konuda yapılması gereken ne varsa bugüne kadar yaptığımızı, bundan sonra yapacağımızı ve inşallah en son teröristi etkisiz hale getirmek suretiyle bu terör belasından milletimizi kurtaracağımızı, hudutlarımızın güvenliğini sağlayacağımızı tekrar tekrar ifade ediyoruz. Neticeten bu operasyonların devamı sürecinde bundan önce Pençe serisi operasyonlar başladı. Orada yaptıklarımız bir strateji dahilinde yapıldı. En son geldiğimiz noktada ZAP bölgesine bu pençe kilidi yapmak suretiyle kapının kilitlenmesi, hududun kilitlenmesi, dolayısıyla giriş ve çıkışların tam olarak kontrol altına almasını amaçlıyoruz. Buradaki yaptığımız çalışmayla ilgili, yaptığımız faaliyetle ilgili yakından takip ediyorsunuz. Şu ana kadar yetmiş üç terörist etkisiz hale getirildi. Fakat burada şunun altını çizmek istiyorum. Buradaki bu yetmiş üç terörist, görülen terörist, etkisiz hale geldiğini gördüğümüz teröristler. Bunun dışında e, çeşitli bir şekillerde orada ulaşılamayan yerlerde, mağaraların içinde ve diğer sığınaklarda, barınaklarda etkisiz hale getirilmiş teröristler olması da çok çok muhtemel. Bunları biz zaman içinde teröristlerin yapacağı konuşmalardan vesaireden bunu öğreneceğiz, çeşitli kaynaklardan. Bunu takip ediyoruz. Bizim ayrıca bu faaliyetlerimiz sırasında da on kahraman ve fedakar silah arkadaşımız da şehadet mertebesine ermiştir. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum ve bütün milletimizin, ailelerin efendim başı sağ olsun diliyorum. Bu mücadele devam edecek. Bu konuda bizim yapacağımız çalışmalar aralıksız devam edecek. Bunu yaparken de bir hususun altını özellikle çizmek istiyorum. Biz bunu yaparken başta Irak ve Suriye olmak üzere tüm komşularımızın sınırlarına, egemenlik haklarına, toprak bütünlüğüne son derece saygılıyız. Ancak diğer taraftan da bu terör belasından ülkemizi, milletimizi kurtarmakta kararlıyız. Geldiğimiz noktada şunun herkes tarafından çok iyi anlaşılması lazım. Bizim tek hedefimiz teröristler. Dolayısıyla bizim teröristlerin bir hedefimiz söz konusu değil. Bazıları bunu çarpıtıp çeşitli yönlere, özellikle teröristlerin sözde elebaşları olayları çarpıtıyorlar. Kürtler bizim kardeşimiz. Kürtlerle biz yıllarca, yüzyıllarca kız aldık, kız verdik. Onlar bizim gerçek kardeşlerimiz. E, şehitliklerde beraber yatıyoruz. Ekmeğimizi, suyumuzu beraber paylaştık. Dolayısıyla bu e, hainlerin, alçakların herhangi bir şekilde bizim kardeşliğimize e, Nifakla, efendim fesatla yaklaşmaların da hiçbir kıymet harbiyesi olmadığının bilinmesi lazım. Şunu görüyoruz açıkça. Açık kaynaklarda ve istihbarat kaynaklarında terör örgütünde ciddi bir çöküş söz konusu. Ve dolayısıyla bu çöküşün alametleri her şekilde görülüyor. Ve biz buna rağmen hiçbir şekilde rehavete kapılmadan aynı ciddiyet ve aynı samimiyette artan bir şiddet ve artan tempoda terörle mücadelemizi sürdürüyoruz. Ve en son teröristi etkisiz hale getirinceye kadar da bu mücadele devam edecek. Ve inşallah bunu Mehmetçik başaracak.
Zap bölgesine bir daha giremeyecekler diyebiliyor musunuz? Yani kara operasyonu çünkü çok uzun yıllar sonra ilk defa yapıldı bildiğim kadarıyla.
Evet. Şimdi bizim orada her girdiğimiz yerde, her girdiğimiz yerde bizim iddiamız orada azimle ve kararlılıkla, kahramanlık ve fedakarlıkla Mehmetçik oraları temizleyecek. Şu anda biz bölgenin etrafını çevirdik ve şu anda içindeki efendim çalışmalar, mağaralar, inler, sözde barınaklar, sığınaklar, sözde efendim onların e, bir takım böyle toplama yerleri filan ne varsa bunların hepsinin efendim tek tek etkisiz hale getirilmesi için, tahribi için Mehmetçik gece gündüz demeden büyük bir kahramanlıkla ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla mücadelesini sürdürüyor.
Peki Suriye'ye geçelim buradan. Suriye'de de böyle bir durum var. Yani hem terör örgütü var, zaman zaman saldırılar da oluyor. Hatta bu aralar daha sık duymaya başladık. Oradaki durum nedir? Sonra belki sığınmacıların dönüşünü de güvenlik üzerine.
Ve şimdi orada e, Suriye'deki efendim bizim kontrol ettiğimiz alanlar var biliyorsunuz. Orada çeşitli operasyonlar yapıldı. Bu operasyonlarla alakalı olarak hem e, Amerika ile hem Rusya ile çeşitli mutabakat muhtıralarımız gerçekleşti. Ve bu manada e, biz e, bu mutabakat muhtıralarına bize düşen ne varsa bunları o muhtıradaki verdiğimiz sözlere uygun şekilde yerine getirdik. Aynı şekilde, aynı şekilde e, bu teröristlerin bölgeden uzaklaştırılması sözünü hem Amerika'dan hem de Rusya'dan bekliyoruz. Bu çerçevede buradaki mücadelemiz devam ediyor. Herhangi bir şekilde oradaki teröristlerin hala varlığını olduğunu görüyoruz. Bizim e, dostlarımız, müttefiklerimiz Rusya, Amerika bunlarla alakalı yaptığımız temaslarda verdikleri sözleri yerine getirmelerini bekliyoruz. Birinci husus bu. İkinci husus, buna rağmen herhangi bir şekilde tacizde, tecavüzde bulunan tüm teröristlere karşı, tüm teröristlere karşı arkadaşlarımız açık ve net bir şekilde tereddütsüz, misliyle mukabele etmek suretiyle onlara gerekli cevap verdiler, vermeye devam ediyorlar. Bunu da yakından takip ediyorsunuz. Çok sayıda orada terörist etkisiz hale getirildi ve getirilecek tabii. Bizim burada Suriye'deki diğer bir boyut da işin e, sığınmacılar konusu var. Bizim orada kontrol ettiğimiz alanda toplam takriben beş milyon civarında efendim, e, Suriyeli vatandaşımız var. Tabii Suriyeli vatandaşlar orada değerlendirirken rejimden bunların kaçtığını görmemiz lazım. Bundan bir müddet önce hala varil bombalarını hatırlayın. Efendim o uçaklarla yapılan saldırıları hatırlayın. Topçularla yapılan kara ateş destek vasıtalarıyla hatırlayın. Ve o da çok sayıda e, bir milyon civarında Suriyeli e, hayatını kaybetti. Kendi rejimi tarafından ve teröristler tarafından. Dolayısıyla onlar şimdi bizim e, kontrol altına aldığımız bölgede güvenli bir şekilde hayatlarını sürdürürlerken, hayatın normalleşmesi için çalışmalar devam ederken, e, bir de bunu netleştirelim yani. Burada şimdi biz dokuz milyon falan diye bize atıfta bulunuyorlar.
Biz dokuz milyon, dört beş milyon bizim kontrol ettiğimiz bölgede Suriye'nin kuzeyinde, dört milyon da Türkiye'de var idi. Türkiye'deki bu dört milyonda son zamanlarda alınan tedbirler çerçevesinde dönüş başlamış bulunmakta. Ve dolayısıyla bu dönüş nedeniyle şu anda rakamın, Türkiye'deki rakamın üç bin altı yüze kadar, üç bin, üç milyon altı yüz, üç milyon yedi yüze kadar düştüğünde söyleyebiliriz. Bu da yapılan bir süreç bu. Bu süreç orada devam ediyor. Dolayısıyla biz insani durumu da düşürmek suretiyle bu Birleşmiş Milletler çerçevesinde uluslararası kurumlarla yaptığımız çalışmalar var. Birleşmiş Milletler'le yaptığımız Birleşmiş Milletler kriterleri var, anlaşmalarımız var. Onlarla beraber paralel çalışmalarımız var. Bu manada Birleşmiş Milletler kriterlerine uygun olarak gönüllü bir şekilde, güvenli bir şekilde ve saygın bir şekilde bu insanların bir an önce yurtlarına, topraklarına dönmeleri için de Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak İçişleri Bakanlığımızın koordinasyonunda oradaki dönüşlerinin hazırlanması bakımından her türlü tedbirin alınmaya devam ediyoruz. Ve bunlar önümüzdeki günlerde bu dönüşlerin de olması için gerekli şartlar olmasına gayret gösteriyoruz. Biz bunun bir insani yardım olduğunu, bizim bu insani yardım olduğunu, bir insani durum olduğunu bu yaptığımız çalışmanın özellikle bu boyutun unutulmaması gerektiğini, işin insani, vicdani ve hukuki boyutları olduğunu unutmamak gerekiyor. Bunu bir siyasi tartışma konusuna yapmamak gerektiğine biz inanıyoruz. Bunu her zaman söylüyoruz. Ve bizim e, üç kıtada efendim barışı, huzuru, e, istikrarı taşıyan atalarımıza yakışır bir şekilde şu anda yaptığımızda bizim atalarımıza yakışır bir çalışma yaptığımız çalışma ve biz Türkiye'ye yakışanı yapıyoruz. Ve bu manada efendim işin hem insani hem vicdan hem hukuki boyutunda eksiksiz, aksaksız yerine getirmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bunu yaparken de gerekli uluslararası e, kurum ve kuruluşlarla da efendim gerekli koordinasyon yapmak suretiyle bu faaliyetlerimizi tamamlıyoruz.
O dönülecek yerlerde güvenliği Türk Silahlı Kuvvetleri mi sağlayacak?
E, bu şimdi normalleşme çalışmalarımız var. Zaten şu anda bizim kontrol ettiğimiz bölgeler var. Dolayısıyla bu manada bunun e, gelişen duruma göre bu sürecin e, normalleşme sürecinin başarılı bir şekilde erişmesinde bize düşen ne varsa bugüne kadar yaptık. Bundan sonra yapmaya devam edeceğiz.
Efendim noktalayacağım ama son sorumu unutmadan, bu İran sınır güvenliği konusunda geçişler, o du- oradaki duvar zannediyorum şu an tam olarak bitmedi. İran'la bir temas var mı? Destek alıyor musunuz?
Şimdi tabii orada bizim hudut e, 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 hudutla alakalı çalışmaları yapan e, mülki ve idari amirliklerimiz var. Valilerimiz var, kaymakamlarımız var. E bununla alakalı huduttaki efendim birlik komutanlarımız var. Bunlar çeşitli şekillerde kendi düzeylerinde devamlı toplantılar yapıyorlar, görüşmeler yapıyorlar. Ve dolayısıyla oradaki hudut emniyetinin sağlanması için alınması gereken iki tarafta ne varsa bunlara karşılıklı görüşüp konuşuyorlar. Ve şu anda da İran'da tabii bu çalışmalar sürüyor. Ve orada hani bazı çalışmaların, bazı bu duvar hendek çalışmaların e, tamamlanmamış olması orada yani büyük bir zafiyet doğurmuyor. Çünkü biz bunları e, İHA'lar dahil, e, oradaki devreler dahil, keşif gözetleme faaliyetlerimiz dahil, gece ve gündüz görüş cihazlarımız dahil, bunların hepsini kullanmak suretiyle olabildiğince kapatıyoruz. Diğer taraftan da inşasını planladığımız faaliyetlerin bir an önce tamamlanması için ilgili bakanlıklarla koordineli bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, sözlerime son vermeden ben bu vesileyle, bu fırsattan istifadeyle Efendim başta e, şehitlerimizin anneleri olmak üzere tüm annelerimizin de anneler günü kutluyorum. Size de teşekkür ediyorum ve hudutçularımıza da kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Millî Savunma Bakanı Hulusi Akar canlı yayında konuğumuzdu. Sözü size bırakalım yine İstanbul stüdyosuna.